Töreninde böylesi güzel bir akşamda yanımızda bulunan çok kıymetli bir isim var. Sizlere bir merhaba demek ister. Onu uğurlayacağız. Buradan başka bir programa yetişecek. O yüzden öncesinde sizlere hemen iletmek istedim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi STK'lardan sorumlu koordinatörümüz Sayın Hasan Akkuş bizlerle birlikte. Şöyle alkışı alalım ve hemen kendisine mikrofonu uzatıyorum. Duygu ve düşüncelerini almak isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle bu güzel organizasyonun sebebi olan sizleri tebrik ediyorum. Ve ardından diyorum ki bütün bunlar yetmez. Özellikle Türk kadını Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği gibi yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üstünde göklere yükselmeye layıktır. Bu düşünceyle kadınlarımızın toplum üzerindeki etkilerini çoğaltmak hepimizin görevi. Ama sizler bu hakkınızı alabilmek için daha fazla mücadele etmelisiniz. Hele günümüzde kadını eve hapsetmek, kadını sadece çocuk doğurmaktan mütevellit gören bu zihniyetlere karşı da birlikte mücadele etmek zorundayız. Biliyoruz ki bizim kadınlarımız Nene Hatunların, Şerife Bacıların, Kara Fatmaların torunları. Onlar bu vatanın kuruluşunda bile en büyük mücadeleyi verdiklerinde hiç kimse onlara kadının yeri cephe değil, evinize gidin demedi, diyemedi. Tarihi boyunca, Türk tarihi boyunca kadın hep önde, öncü olmuştur. Bu düşünceyle önümüzdeki gelecek günlerde de Türk kadını, kadınlarımız layık olduğu yerde olmak durumundadırlar. Onun için bu düşünceyi hakim kılmak için Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği bu yolda hep birlikte yükselmek ve yücelmek için büyük mücadele veren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun sizlere yürekten selam ve sevgilerini, saygılarını iletiyorum. Yoğun bir programımız var. Buradan Esenyurt, Yakuplu ve ta Feriköy Kuştepe'ye gideceğim. Onun için affınızı istiyorum ve diyorum ki meteorolojide bile Yüce Allah'ın lütfu 15 Mayıs'ta sıcaklık 24 dereceye çıkıyor. Yani yine baharlar geliyor ve her şey çok güzel olacak. Sizlerle çok güzel olacak. Sizler daha da güzel olacaksınız. Saygılar sunuyorum ve hepinizi Daha çok çalışmak için, daha güçlü olmak için hep birlikte bu yolda birlikte yürüyüp birlikte kazanmaya davet ediyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Daha güzel baharlarda, her şeyin çok daha güzel olacağı günlerde yine buralarda buluşmak dileğiyle. Kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kıymetli koordinatörüm, sizi bırakmadan hemen önce Başkanımız Arzu Yılmaz'a plaketinizi takdim etsin isteriz. Programımıza birazdan başlayacağız ama sizi uğurlamak adına böyle araya sizin duygu ve düşüncelerinizi de alalım istedik. Çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyoruz bizler.
Çok teşekkür ediyorum. Hak etmediğim bir plaket. Burada bütün plaketlerin sizlerin olması gerekiyor. Bu nazik davranışınız için teşekkür ediyorum. Bir şeyi de düzeltelim. Ben sivil toplum kuruluşlarından sorumlu başkan danışmanıyım. Ekrem Başkanımın. Tekrar hepinize yürekten saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, esen kalın.
Çok teşekkür ediyoruz. Uluslararası İş Kadınları Derneği'ni sizler de anın hatırlayın istiyoruz bu plaketle. Evet.